Pek bilmiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu böyle eskiden otoyol kıyılarında da toplanırdı.
Hı.
Son beş on senedir görmüyorum ben. Bir bakın.
Kesin bilmediğim şey.
Efelek de denen yabani olarak yetişen bir bitkidir. Kuzu kulağı, efelek. Onları bilir misiniz?
Kuzu kulağını evet biliyorum ama
Şarkılarda filan geçer. Ebe gümeci. Topladık ebe gümeci, satalım durunda. Hı?
ee, o şarkıyı bilmiyorum. Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane, aldık bir tane.
Belki çağrışım yapar.
Nasıl bir otmuş acaba bu?
L. L.
Biraz ekşidir. Yemeği de ekşi olur hafif.
Bir harf daha alabilir miyim?
Buyurun bir tane daha aldık. Efelek de denen
L. Hiç bilmediğim bir şey belli.
bir yabani bitki.
Bir harf daha alayım. Hiç bilmiyorum zannediyorum.
Buyurun gelsin.
La.
La.
La değil. Laf. Değil ya. Hiç bilmiyorum.
Bir dans türüne benziyor.
Lam. Labat. Lam. Lamada. Labada.
Ben olsam durdurur söylerim hepsini.
Labada.
Laba da bana yeter. üç yüz puan kazandırır size. Labada, efelek.
Labada. Hiç duymamıştım.
Duymadınız.
Hiç, hiç duymadım.
Neyse uçtu gitti, güzel atlattınız. on altı tane daha harf alma hakkınız var. Süreyi biraz eksiltti ama o da çok büyük problem yaratmaz.
Evet, tamam.
Bakın geldik tam ortasına zaten. yedi harfli cevaplar. Diyor ki vücuttaki işlevsel bir bozukluğun hastalığın göstergesi sayılan durum ama Türkçesini istiyorum işte.
Semptom. Belirti.
Vaha Nazan Hanım harika. Nefes bile almadınız vallahi. Buyurun yenisine, ikinci yedi harfli cevap. Orada da aynı hızı bekliyorum sizden. Görelim sorusu nasılmış. Diyor ki sulama, temizleme veya görsel amaçlarla kullanılan suyu çevreye dağıtan ne?
Fışki, fış.
Vallahi kabul ederim.
Fışkiye.
Ama basmanız lazım.
<laughs> Fıskiye.
Nedir?
Fıskiye.
Fıskiyedir o, yedi yüz puan. Buyurun yenisi gelsin. Etken ve edilgenden farklı olarak dikkat.
Hı hı.
İşi başkasına yaptıran veya yapılmasına yol açana ne denir?
Azmet.
Hayır. Çok uzağa gitmeyin. Bakın etken var, edilgen var, bir de bu var. Ama bu çok kullanılmaz. Bu biraz dertli.
Harf alayım.
Alalım bir tane. Çok uzağa gitmeyin. Harf istedik.
Etken, edilgen. Ettiren.
Çok uzağa gitmeyin dedim ya.
Bir harf daha alayım.
Sonundan inşallah. Nerede? Gelmedi oradan.
Et. Bir durdurayım.
Durdurun.
Etti. Et, et, etiyle.
Etken, edilgen. Bu nasıl bitsin?
Ettirgen.
Ettirgen.
Bunlar pratik zeka istiyor bu sorular.
Evet.
Haberiniz olsun. O yüzden biraz da böyle hızlı hareket etmek lazım. Kendini bir atmak lazım ortaya. Neyse ki geldi geçti. Şu çok basit. Bu çocuk oyuncağı. Bu tertemiz sekiz yüz puan. Bir bütüne sonradan dahil olmak nedir efendim?
Eklenmek. Eklenmek.
Tertemiz sekiz yüz puan. Şimdi ümit ediyorum ki dert yaratmadan çabucak cevaplanacak bir sorudur. İki kelimeden oluştuğunu lütfen unutmayın. otuz iki saniyemiz var, onu da unutmayın. on dört tane harf alabilirsiniz, onu sakın unutmayın.
Tamam.
Tamam, hadi gelsin. Kur'an, İncil, Tevrat veya Zebur'a inanan, iman eden, bağlanan kimse anlamında bir tabir. İki kelime alalım mı harf?
Alalım bir harf.
Aldık bir harf.
İnanan.
İki kelime. Bir tane daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Bir harf daha alayım. Bak bitiyor.
Bir tane daha.
Durduracağım.
Bir üçüncü, dördüncü harf istediniz mi?
İst, evet.
İstediler. Bir harf daha istediler.
Kur'an'a inanan. Ka. Kitap.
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 Acaba ikinci kelime ne?
Kitap. Ah. İ. İ. Kitap nesi? Yine iman eden, bağlanan kimse. İhya.
Mm-mm.
Kitap. İhsa.
Hayır. O kişi.
İhna. Kişi, insan.
O kitabın...
Ah.
Yapmayın yahu.
Kitap. O kitabın kişi.
Zor tabir ama kulağınıza gelmiştir.
Kitap is.
E...
İ, i değil. Es. Ehya. Ehla.
Hayır.
Kitap ehsi.
Ehli, ehli, kitap ehli.